Şu an mola bunu demek istiyorum.
Caddede kızlar.
Kayıp. Narkostan gömlek var burada montaj. Hep ayaklarda ne bitsin botlar. Caddede kızlar hep karizmalar. Bizde para yok, kaldık biz bekar.
Bizde para yok. Kaldık biz bekar. Şimdi annen evde mi?
Şimdi
Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
annen evde mi?
Allah Allah.
Annen evde mi?
Annen evdeyse.
Annen evdeyse bize gidelim, bize gidelim.
Şu an bana demek istediğim şey bu ya. Aa, 5000 TL nasıl siktiler? Oha lan ejderha şey maymun davası ne oluyor burada? Abdullah neyin kafası oğlum bu? Aa, AVM bu mu? Godzilla. Oğlum bende Godzilla'nın kıyafeti de var bu arada. Ananı oho. Oğlum bu ne lan? Ananı avradını.
Bunu Ayaz'ın hesabını açtık bence.
Yok bu benim hesaba gider ya. Ayaz bunu kullanamaz.
Ha.
<laughs> Tut bir de oradan sikilmeyelim şimdi.
Yeah.
Oğlum bayağı iyiymiş ha.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
Bende Godzilla'nın kıyafeti de var ha.
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.
Oğlum bayağı iyi lan.
Here I go, let the doubt creep in.
Chat.
Gotta pop a couple more aspirin.
Öldürme mesajı nasıl? Oo.
Yanarlı dönerli.
Anahtarlık çöp. Geç. Ananı avradını. Bu ne oğlum? Bu arada harbi ya. Yok lan şaka bir yana ne kadar girdi? Ya 5 girdi ama kaç aldık? 2 alabildik mi?
İki belki çıkar.
Belki.
Ama tam.
Sabaha kadar nasıl yatacağım diyor mu? Zaten sabah olmuş.
Yeah, let's go.
Bu arada bayağı iyi ha.
When I break down, I always feel like I
Çantası falan her şey bayağı iyi oğlum.
Bu deli ne yapmış lan?
Like Vasquez, he wasn't alone. Great.
Ben rahat edemedim ya. Ananı sikeyim. Aa, oh. Çok kötü. Ananı sikeyim. Ah. Az bir şey oldu mu lan? Ana. Kız acildi ya. Ha çok.
<laughs> Bu arada var benim birkaç tane böyle düşme sahnem var.
Hi guys. Ananı sikeyim. Oğlum kırılmış olabilir ha. What is love?
<laughs> Gidiyor yine amına koyayım.
Easy game. Ananı sikeyim.
Bu daha iyi.
Düşman.
Bu benim bu arada.
Dolandırıldım la.
<laughs>
Dolandırıldım la. Para gitti la.
Niye pişlik yapıyorsunuz şimdi? <laughs> Berk? Niye pişlik yapıyorsun?
Batıyorum lan! Semttekiler batıyorum ulan Edirne kapı. Edirne kapı batıyorum. Duydunuz mu lan?
<laughs>
Kına yakın amına kodum.
Amına koyduklarım sabaha kadar uğraşın tamam mı benimle? Buna ne montajlar <laughs> gider biliyor musun?
Dolandırıldım la.
<laughs>
Para gitti la.
Bu ne lan? Şu ne? Amına koyayım. Operadan mı atar şunu? Anladım. Operadan açtı. O da açılır inşallah. Ben gidiyorum. <laughs> Gelir bu am. Tamam bu kadar galiba arkadaşlar. Bu ne lan? Oo.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Tripping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with
He?
Yeni TikTok akımı bu.
Vallahi.
He.
Yarrağı yedik. Bir ayda bununla uğraşarız. Uğraştırdık. Gir Pablo, gir Sego amına.
the Draco. Draco.
Ya telefonu sikeceğim. Yemin ediyorum. O helikopter pat pat falan var ya. Deli oldum ya. Vay helikopterinizi sikeyim. Türkiye'de bu kadar helikopter yok ya. Her yerde helikopter. Her yerde helikopter ya.
Narco, narco, got dope like Pablo.
Yarrağı yedik bir saat. Bununla da.